Selam arkadaşlar. Mayıs ayı son burcumuz Balık burcu için kahve falı bakıyoruz. İnşallah gönlümüzde her ne varsa çıkar. Evet. Şöyle bir göz gezdirelim. Burada bir yalnızlık görüyorum arkadaşlar. Bu yalnız kalma ihtiyacı duygusu oluşmuş sizde. Sanki koza gibi geriye çekilip yalnız kalmak isteyeceksiniz. Kendi kalıbınızı, kabuğunuzun daha doğrusu yanlış söyledim. Kabuğunuzun içine çekilip yalnız kalma ihtiyacı hissedeceksiniz. Bunun için de sizin en kendinizi güvende hissettiğiniz yer sizin eviniz. Kendinizi evinize kapatacaksınız. Bu evinizle ilgilenmek isteyebilirsiniz bu süreçte. Bu hayatınızla ilgili düşündüğünüz şeyleri düzene sokmak için çok uygun bir ay. Dediğim gibi evinizde kendi yaşam tarzınıza biraz değerlendireceksiniz. Hayatı daha tatmin edici hale getirin. Eviniz sizin en güvenli yeriniz. Evinizde kendinizi güvende hissediyorsunuz. Çünkü şu an bu ay biraz kabuğunuza çekilme zamanı. Bu aralar baş ağrısı görünüyor. Bu stresten ya da sıkıntıdan dolayı olabilir. Bunalmış bir durum görünüyor. Kendinizi dışarı atma hissi doğacak içinizde bazılarında. Ama dediğim gibi yapamıyorsunuz. Bundan dolayı da baş ağrısı sıkıntısı çekecek bazı arkadaşlar. Ama dediğim gibi bu stresten, tamamen stresten oluşan bir baş ağrısı. Bu süreci atlattıktan sonra inşallah az zaman kaldı. Rahatlama olacaktır.
Bazı arkadaşların hasret çekiyor. Gözleri yolda kalmış. Sanki sürekli yol gözlüyorlar. Bekledikleri birileri var. Bu kişi uzakta ve şu an arada engel var. Yol açılacak gibi sanki. Ama karşıdaki insan da tabii sizi görmek istiyor. O engel ortadan kalkarsa bir görüşmeniz olacak. Yüz yüze geleceksiniz. Ama dediğim gibi şu an bir engel görünüyor ama o engel yavaş yavaş aşılıyor. Çok az bir süre kalmış. Arkadaşlar, bazı arkadaşlarda değişik bir enerji oluşacak içlerinde, değişik bir duygu oluşacak. Bu yaşınız kaç olursa olsun hiç fark etmiyor. Bu sanki böyle gençliğe dönme, eski günlere dönme duygusu oluşacak sizde. Bunun için biraz gençlere takılabilirsiniz. Bu sizde bir değişik, farklı bakış açıları oluşturacaktır. En azından dünyaya bakış açınız değişebilir. Hayatta farklı bir açıdan bakmış olabilirsiniz. Bu ay can sıkıntısı görünüyor. Bu sadece sizde olmuyor. Çoğu insanda can sıkıntısı oluyor. O yüzden kendinize hobiler edinebilirsiniz. Yeni oyunlar bulabilirsiniz. Kendinize yeni meşguliyet oluşturabiliriz. Yalnız kalıp kendimizi dinleme, kendimize odaklanma ve bugünleri fırsata çevirmek için çok uygun bir zaman, çok uygun bir ay bu Mayıs ayı. Arkadaşlar bu bazı arkadaşların içinde şüpheler oluşuyor. Değer verdiğiniz şeylerden, değer verdiğiniz insanlardan, sevdiklerinizden asla şüphe etmiyoruz. Bazen duymak istemediğimiz şeyler duyabiliriz. Görmek istemediğimiz şeyleri de görebiliriz. Ama olaylara farklı bir açıdan bakarsak, dikkatli bakarsak en kötü durumların bile olumlu olduğunu göreceğiz. Sadece farklı açılardan bakmayı deneyelim. Ne kadar yanıldığımızı fark edeceğiz.
Bazı insanların gevşek konuşmalarına kulak misafiri olabilirsiniz. Duyabilirsiniz. Size nasıl söyleyeyim, kırıcı değil de böyle laubali bir şekilde sizinle konuşan insanlar olabilir. Ama bu konulara kulak asmayın. Hatta duymamazlıktan gelin. Çünkü bu biraz can sıkıntısı yaratabilir. Evlilik düşünen arkadaşlar bu ayda evlilik için adım atabilirsiniz. Ama maddi konular biraz kafanızı karıştırıyor. Biraz sizde stres yaratabilir. Ama pozitif düşünelim. Çünkü inşallah tez zamanda işlerimiz yoluna girecektir. Eğer evlilikle ilgili adım atmak istiyorsanız çok uygun bir zaman, hiç düşünmeden karşınızdaki insana evlilik teklifinizi yapabilirsiniz. Yalnız olan arkadaşlar, bekar arkadaşlar öyle söyleyeyim. Mayıs'ın ilk yarısı aşk konusunda bir takım şanssızlıklar yaşayabilirsiniz. Ama ikinci yarısından sonra şans size dönecektir. Şans yüzünüze gülüyor. Balıklar bu ay ayın 15'inden sonra diyeyim güzel birliktelikler, güzel aşklar görünüyor. İnşallah gönlünüzde ne varsa karşılığını bulursunuz. Ama dediğim gibi ayın ilk yarısından sonra için güzel günler görünüyor. Fincanın geneline baktığımızda hep stres çıkmış. Bu ay çoğu insanda stres görünüyor. Ama sağlığımıza dikkat edelim. Stresli özellikle ortamlardan kesinlikle uzak duruyoruz. E, duyduğumuz şeyleri de kafamıza takmamaya çalışıyoruz. Bunlar geçici günler. İnşallah o stres sıkıntıları da tez zamanda kısa bir süre sonra içimizden artık atacağız. Bir rahatlama oluşacak. Çünkü hepsi aşağıya doğru akmış görünüyor. Ve o stres de yavaş yavaş içimizden atacağız. Ayrı kalan, birbirini göremeyen Birbirini seven insanlar arkadaşlar burada aranızda bir mesafe görünüyor. Ama ikinizin de kafasının üstünde kuş var. Bu haberleşme anlamına geliyor. Birbirinizden uzakta olsanız haberleşmeniz devam edecektir. Bazı konularda uzak kaldığınız için, belki göremediğiniz için biraz stres oluşabilir. Kalbinizde bir takım sızılar duyabilirsiniz. Ama bunlar sorun yaratılacak şeyler değil. Dediğim gibi iletişim halinde olacaksınız. Birbirinizden kopma gibi durumlar söz konusu değil. Tabii ki birbirinize bağlı olmanız gerekiyor. O yüzden iletişiminizde güzel görünüyor yani. Bir problem görünmüyor. Sadece bu geçici bir uzaklık, geçici bir ayrılık gibi düşünün. Bir kavuşmanız da olacak inşallah tez zamanda. Çünkü şurada dikkatli bakarsanız gülen bir surat var. Bu mutluluk anlamına geliyor. İnşallah yüzünüz gülecektir. Ama dediğim gibi biraz mesafe var. Bir zaman süre var. O süreyi aştıktan sonra bir rahatlama yaşayacaksınız. Bazı arkadaşlar bir tercih yapma zorunda kalacak bu ay. İki kişi arasında kalmışsınız. Duygularınız biraz karışmış. Karar veremiyorsunuz. Bu ay içinde tercihinizi yapacaksınız. Çünkü şurada biriyle el ele görünüyorsunuz ve birini de arkanızda bırakıyorsunuz. Bu el ele olduğunuz insan da size değer veriyor. Çünkü yüzü size dönük. Siz yüreğinizdeki, kalbinizdeki sesi dinleyerek, mantığınızı kullanarak bu tercihi yapıyorsunuz. Kesinlikle bu tercihi yaptıktan sonra arkanıza dönüp bakmayın. Tercihiniz uygun bir tercih olacaktır. İnşallah güzel bir birlikteliğe doğru gideceksiniz. Evet, tabağımıza da bir bakalım. Şöyle bir göz gezdirelim oraya da. Bazı arkadaşlar sanki nasıl diyeyim, Bir birliktelik içindedirler ama böyle geleceği kestiremiyorlar. Karşıdaki insanlar geleceğimiz ne olacağını bilemiyorlar. Sanki böyle bağımlı bir şekilde ona bağlanmışlar. Ama lütfen hiç kimseye kul köle olmayalım. Tamam, sevebiliriz. Ama kendimizi kesinlikle ezdirip kullandırtmayalım. Bu konuda biraz dikkat edelim. Eğer gerçekten zaten karşınızdaki insan da size değer verirse, gerçekten sizi severse karşılığını da verecektir. Dediğim gibi siz tek taraflı o kişiye bağlanmayın. Eğer karşılığı varsa kul köle olabilirsiniz. Ama kendinizi kesinlikle ezdirmiyoruz, kullandırtmıyoruz. Çünkü siz çok temiz yürekli bir insansınız. Çok duygusalsınız da. Üzülmemek adına diyorum. Biraz mantığınızı kullanarak, biraz da içinizdeki duygularınızı bir karşınızdaki insanı da tartarak, size karşı olan duygularını tartarak öyle bir bağlanalım. Yoksa hayal kırıklığı yaşamanızı istemem. O yüzden şimdiden söyleyeyim, lütfen duygularınıza, mantığınıza iyice düşünüp öyle karar verin. Arkadaşlar burada Allah yazısı çıkmış Arapça. Siz yardım istemişsiniz. İnşallah karşılığını da göreceksiniz. Bu yardım istediğiniz konu her neyse karşılığını alırsınız. Allah tez zamanda sizin yardımınıza koşacaktır. Çünkü bir konuda içinizde bir korku oluşmuş. Onun için sürekli dua ediyorsunuz. İnşallah dediğim gibi Allah yazısı çıkmış. Allah duygularınızın, dualarınızın karşılığını en kısa sürede verir. Ama içinizde her ne düşünüyorsanız, şurada çok güzel gülen yüz çıkmış. Bir şöyle yakından göstereyim. Çok net bir şekilde çıkmış. Mutlu bir yüz ifadesi çıkmış. Kafanızı kurcalayan her neyse İnşallah onu atacaksınız içinizden. Burada da çok güzel bir kavuşum görünüyor. Karşılıklı yüz yüze gelmiş bulunuyorsunuz. İnşallah eğer evlilikle alakalı bir isteğiniz falan varsa inşallah tez zamanda karşılığını da görürsünüz. Bu mutluluğunuz tez zamanda inşallah gerçekleşir. Arkadaşlar burada S harfi çıkmış. Şöyle tersten yazılmış. Gerçi Z de olabilir. İnşallah onunla ilgili işte içinizde bir korku oluşmuş. Sanki darbe görünüyor ama inşallah onu atlatacaksınız. Bununla ilgili bir takım dedikodular da duyabilirsiniz. İnşallah içinizdeki her korku neyse sadece dedikodudan ibarettir. Bu kişiyle ilgili kesinlikle stres, sıkıntı yapmayın. Her söylenen lafa da inanmayın. Söylenen sözlere bel bağlamayın. Sadece kendi bildiğiniz yolda yürüyün. Evet, fincana genelde baktığımızda güzel kavuşumlar görünüyor. Güzel aşklar görünüyor. Stres, sıkıntılar biraz var. Onun dışında güzel görünüyor. Sadece bu ay Mayıs ayında yalnız kalma ihtiyacımız var. Biraz kabuğumuza çekilip biraz kendimizi dinleyelim. Onun dışında her şey güzel görünüyor. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakıyorsunuz. Hepinize kucak dolusu sevgiler gönderiyorum. Hoşça kalın.